Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. El evvelu Allah vel ahiru Allah, el zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah, femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah, fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Pek muhterem kardeşlerim, bir Vahyin Gölgesi programında daha sizlerle birlikteyiz. Rabbim bereketli eylesin, faydalı eylesin inşallah. Efendim, Kur'an-ı Kerim'in başından başladık ve Fatiha ile açılış yaptık. Sonra Rabbimizin Bakara suresini ve ondan sonrasını, yani Kur'an-ı Kerim'in tamamını Fatiha'nın bir cevabı olarak Müslümanlara takdim ettiğini, madem ki siz ihdine sıratal müstakim diyorsunuz, Ya Rabbi biz senden doğru yol istiyoruz diyorsunuz, İşte size doğru yol, Elif, La, Mim, zâlikel kitâbu lâ raybe fîh dedi Rabbimiz ve arkasından o Kur'an'a inananları açıkladı. Yani bizim sıratallezîne en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna eriştir dediğimiz Müslümanları, müminleri, Allah'ın yolunda olanları Elif, La, Mim diye bildiğimiz birinci sayfada haber verdi. Sonra gayril mağdubi aleyhim veleddallin kısmına geçti. Yani bizi gazabına uğrayan ve sapıtanların yoluna iletme Allah'ım demiştik. Rabbimiz işte hemen arka sayfadan devamla kafirleri bize tanıtmıştı ve arkasından da münafıkları tanıtmıştı. Kafirler birazcık kısa süreli, yani birkaç ayetle tanıtıldı. Fakat münafıkların üzerinde Kur'an-ı Kerim biraz daha fazla duruyordu. Bir önceki dersimizde münafıkların bu özelliklerini Kur'an-ı Kerim'den okuyorduk.
Allahü Teala onların müfsit olduğunu, bozguncu olduğunu, onları sürekli bize Rabbimiz anlatıyor, hatırlatıyor ki demek ki onların üzerinde daha çok durması Kur'an-ı Kerim'in bizim bu münafık tipli insanlarla daha çok karşılaşacağımızın bir işaretidir Allahu alem. Bundan dolayı Rabbimiz onları bize biraz daha ayrıntılı anlattı. Onlar dedi işte insanların, müminlerin yanına varırlar. Biz Müslümanız derler ama kendi dostlarıyla, kafirlerle bir araya gelince biz sizdeniz, biz onlarla alay ediyoruz derler. Onlara bozgunculuk yapmayın dediği zaman biz bozguncu değiliz, ıslah ediyoruz derler ama asıl onlar bozguncudur dedi Rabbimiz. Onlar müminlerle Allah'la alay ettiklerini zannederler ama aslında Allahü Teala onlarla alay ediyor şeklinde, yani mealinde ayeti kerimelerle Rabbimiz bize münafıkları anlattı. Burada bir noktaya değinip yeni ayetlerimize geçeceğiz inşallah. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem münafıkları bildiği halde, Rabbimiz de bildiği halde, ona bildirdiği halde münafıkların Müslümanların içerisinde yaşamaya devam etmesini istemişler. Bunun da diyor sebepleri şunlar olmalı, olabilir. Allahu alem. Birincisi bir fitneyi, fesadı önlemek, yani Müslümanlar birbirini öldürüyor görüntüsünü ortadan kaldırmak. İkinci bir nokta, münafıklar Müslümanların içerisinde yaşasınlar ki onlar Müslüman olarak kabul ediliyor toplumda ve bunların çocukları İslam ortamında, yani İslam'ın hükümlerinin hakim olduğu ortamda, İslam beldesinde yetişsin ki onların içerisinden çok güzel müminler ortaya çıkabilsin. O yavruların geleceği gerçekten de mesela Abdullah bin Übey bin Selül diye bildiğimiz baş münafığın <clears throat> oğlu çok samimi bir Müslümandı. Peygamber Efendimiz onu çok severdi. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok severdi. Yani Allahü Teala onları orada tutuyor ki onların nesillerinden müminler yetişsin. Bunun yetişme ihtimali daha yüksek olsun.
Bir başka nokta da diyor, münafıkların Müslümanların içerisinde yaşamasının bir başka şeyi, hani Allah onlarla alay ediyor demişti ya, Allahu yestehzi'u bihim. Yani onlar Allah'la, müminlerle alay ettiklerini düşünüyorlar. Fakat asıl Allah onlarla alay ediyor. Şimdi Rabbimiz onları müminlerin içinde tutuyor ki bunlar İslam ahkamına muhatap olsunlar, azapları daha da artsın. Yani hem o dünyevi cezalarını çeksinler, yaptığı sahtekarlıklar gün yüzüne çıktığı zaman, hem de yani inanmadıkları bir sistemin, inanmadıkları bir dinin hükümlerine tabi olup dünyevi bir azap, hem gönül azabı hem de gerçekten cezalandırma çeksinler. Rabbimiz bunu bir başka noktada kardeşlerim, hani Allah onlarla alay ediyor noktasında Rabbimiz aslında onları o halleriyle bırakıyor ki günahları her geçen gün artıyor. Bu da münafıkların daha çok, daha çok azaba düçar olmalarına sebep oluyor. Nitekim Nisa suresinin 145. ayet-i kerimesinde Rabbimiz innel münafıkîne fid-derkil esfeli minen nâr. Muhakkak ki münafıklar ateşin en alt tabakasındadır buyuruyor. Yani onların mesela kardeşlerim, müminlik, Müslümanlık o kadar güzel şeydir ki, kafirlik, münafıklık o kadar kötü şeydir ki, müminin dünyada kaldığı her gün kârına kâr katar. Çünkü mümin dünyada bulunduğu her günde, salih mümin tabii ki ne yapar? Bir fazla Allah'ı zikreder, daha bir fazla namaz kılar. Yani ibadetlerini, iyiliklerini artırır. Bu da onun ahiretine fayda eder. Kafirinki, münafığınki de tam tersidir. Yani Allah onların ömrünü uzattıkça, o münafıklığın içerisinde, kafirliğin içerisinde bıraktıkça onlar günahlarını her geçen gün daha fazla artırıyorlar ve maalesef ahiretteki o ateş derecelerini artırıyorlar. Cehennemdeki yerlerinin daha kötü olmasını sağlıyorlar. Zaten ebedi cennet, ebedi cehennemi sağlayan da budur. Yok değilse yani bizim 50-60 yıllık, 100 yıllık hayatımızdaki yaptığımız tüm iyilikleri biriktirsen ebedi cennet etmez. Ya da kafirin yaptığı o kötülükler ebedi cehennemi etmez. Çünkü o çok kötü bir şeydir. Fakat o kafir, o münafık 1000 yıl yaşasa yine o küfrüne devam edecek.
Yani dünyada kaldığı sürece o, ya da şöyle söyleyelim, o irade kendisinde olduğu sürece Allah'ın verdiği o cüz'i irade, o iradesini o küfür üzerine devam ettirecek. Bundan dolayı Rabbimiz ne yapıyor? Hani bizde itibar sonadır denilir. Ölüm anı gelmediği sürece, yani adam öleceğini anlamadan önce tövbe ederse Rabbimiz tövbe kapısını hep açık tutuyor. Fakat son ana kadar, ölünceye kadar tövbe etmeyen, Müslüman olmayan, münafıklıktan dönmeyen kişiler şunu gösteriyor ki bunlar ne kadar kalsalar o küfürlerine devam edecekler. Bundan dolayı da onların cehennem azabı ebedi oluyor. Mümin de ne kadar kalsa dünyada Rabbine kulluğa devam edecek. Rabbinden razı olacak ve Rabbini kendisinden razı etmek için gece gündüz gayret edecek. Şimdi Rabbimiz münafıkların dünyadaki psikolojik hallerini hatırlatıyor bize. Yani onlar diyor, hani geçen dersimizde demiştik ya, onlar dikenli bir yatakta yatar gibi, iğneli bir yatakta yatar gibi hep huzursuzdurlar. Burada da Rabbimiz şöyle bir misal veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Meseluhum kemeselillezi istevkade nara. Onların durumu diyor, ateş yakan bir kişinin durumu gibidir. Gece bir ateş yakmış. فَلَمَّا اَضَاعَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللّٰهُ بِنُورِهِمْ وَتَرَكَهُمْ ف۪ي ظُلُمَاتٍ لَا يُبْصِرُونَ. O diyor ateş ne zaman alevlense, etrafı aydınlatsa Allah onların nurunu alır ve onları karanlığın içerisinde bırakır. Şimdi bunlar İslam'a bir yaklaşırlar. Yani İslam'a müzebzebine beyne zalik diyor Allahu Teala. La ula la haula ve la ha. Ne onlardan ne onlardan. Bazen bir İslam'a yaklaşıyorlar. İslam'ı benimseyecek, onun nurundan faydalanacak gibi oluyorlar ama kalplerindeki hastalık, maraz onları öbür tarafa. İşte veya hileleri, bunlar hileler, tuzaklar kuruyorlar sürekli Müslümanlara karşı. Müslümanlarla alay etmek, Müslümanları geri düşürmek, Müslümanları perişan etmek için düşmanlarla işbirliği yapıyorlar.
Bunlar bazen bundan ümitleniyorlar. Hah, şimdi Müslümanların işini bitirdik gibi o ümitleri bir ateş yakıyorlar. Fakat Allah onların ateşlerini söndürüyor veya onların gözünün nurunu alıyor. Onlar yine karanlıklar içerisinde kalıveriyorlar. Yine pişmanlık, yine rüsvay, yine küfür, yine rezalet. Summun, bukmun, umyun, fehum la yerciun. Onlar sağırdırlar. Onlar dilsizdirler. Umyun. Onlar göremezler, kördürler. Fehum la yerciun. Onlar dönmezler de. Yani onlar Hakka karşı körler, sağırlar. Hani daha önce geçmişti ya. Müslüman her şeyde Allah'ı hatırlar. Her yerde Allah yazar. Her yerde Allah Celle Celaluhu varlığını. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامَ وَقُعُودَ وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar ayaktayken, otururlarken, yanları üzerine yatarlarken Allah. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti. Göklerin ve yerin yaratılışı hususunda tefekkür ederler. Suyu görür, mucize. Nasıl bir nimet ya Rabbi. Bununla her şeye hayat veriyorsun. Allah yazıyor. Allah hatırlar. Hakkı duyar, tefekkür eder, düşünür, akleder. Kulağı duyar, gözü görür, biraz önce söyledik, suyu görür, ağacı görür, güzel yaratılmış bir yavruyu, evladı görür. Hep Allah'ı hatırlar. Sümmün, bukmun, umyun. Yani dili de hep hakkı söyler. Hak müminin. Ama münafıklar hakkı söylemeye korkarlar. Hakkı sevmezler, hakikati sevmezler. O rahatsız olurlar. Mesela Allah-u Teala diyor ki, Kur'an'ın ayetleri müminlere şifadır, kafirlerin de küfrünü artırır. Yani mümin bir ayet dinliyor, hakkı duyuyor, ondan imanla doluyor, içi coşuyor. Allah'a olan sevgisi, bağlılığı artıyor, kulluk arzusu artıyor. Kafir bundan rahatsız oluyor. Ona karşı sağır, kör, hakkı söylemeye korkan, dilsiz. Hiçbir zaman hakkı söyleyemiyor. Müslümanla sevinemiyor, Müslümanla üzülemiyor. Yani Müslümanlar şunu yapmış diyorsun, şöyle bir güzellikle karşılaşmış diyorsun. Hemen oraya başka bir şeyler katıyor. Ya işte bu şunun oyunudur, bu bunun oyunudur, şu şöyle olmuştur, böyle olmuştur. Müslümanla sevinemiyor, Müslümanla üzülemiyor.
Müslümanın başına bir sıkıntı geliyor. Ya diyor işte onlar şöyle yapmasaydı, böyle yapmasaydı. Hep zaten böyle yaptıklar. Yani sürekli Müslümana karşı bir rahatsızlığı var. Mümin gibi bakamıyor, mümin gibi düşünemiyor, mümin gibi konuşamıyor, hakkı hakikati söyleyemiyor. Rabbimiz diyor ki onların durumu veya şöyledir. Ev kesayyibin mines semai, gökten boşalan sağanak bir yağmurun yağdığı geceyi örnek veriyor Allahü Teala. Fihi zulümatin, onda karanlıklar var. Gece vakti gökten sağanak sağanak yağmur yağıyor. Ve ra'dun, ve gök gürültüsü. Daha ne var? Ve bergun, ve yıldırım. Şimşek çakıyor, yıldırım düşüyor. Şimdi münafıkların halini Allahü Teala buna benzetiyor. Gece vakti şiddetle yağmur yağıyor. Karanlık her tarafı sarmış. Bu karanlık yetmiyormuş gibi gök gürültüsü öyle bir inletiyor ki ortalığı. Bu yec'alûne asâbi'ahum fî âzânihim, parmaklarıyla kulaklarını tıkıyor. Mines sevâiqi haderal mevt. O yıldırımdan dolayı, şimşekten, gök gürültüsünden, yıldırımdan dolayı ne yapıyor? Haderal mevt. Ölüm korkusu duyuyor, kulaklarını tıkıyor, korkuyor, bütün bedenini korku sarmış, karanlık üzerine karanlık, bir taraftan zindanlar gibi karanlık, bir taraftan gök gürültüsü, bir taraftan yağmur yağıyor. Yani zulümat içerisinde zulümat. Vallahu muhitun bil kafirin. Allah o kafirleri her yandan kuşatmıştır. Yani münafıkların hali dünyada da budur kardeşlerim. Şimdi insanın hayatını, yani hayat serüvenini söylerken şöyle anlatılır. İnsan cennetten gelmiştir, dünyada sürgündedir, cennete dönecektir inşallah müminler. Kardeşlerim, inanın mümin eğer Rabbinin rızasına uygun yaşayabilirse hayatını, Rabbimizin rızasını her yerde arayarak yaşayabilsek, dünyada da cennet yaşıyoruz. İnanın dünyada da cennet yaşıyoruz. Bak, kafirlerin, münafıkların psikolojisini Allahü Teala böyle açıklıyor.
Bakmayın dışarıdan öyle süslü püslü giyindiklerine, süslü püslü gösterişli gezdiklerine, caka sattıklarına. Gerçekten budur onların psikolojileri. Huzur yoktur hayatlarında. Ama nasıl bir şeyse özellikle yavrularımız, gençlerimize bunlar o süslü hayatlarının öyle reklamlarını yapıyorlar ki, Batı o çirkin hayatını öyle sevdiriyor ki yavrularımıza, gençlerimize, biz İslam'ın güzelliklerini kendi hayatımızda yaşayamadığımızdan mıdır, nedendir bilmiyorum. Bir türlü yansıtamıyoruz, özendiremiyoruz, sevdiremiyoruz. Ama buna çok ihtiyacımız var. Hem dünya huzurumuz için hem de ebedi huzurumuz, cennetimiz için buna çok ihtiyacımız var. Değilse haşa Allah yalan söylemez. Allah münafıkların halini bu şekilde anlatıyor. Yani onların misalleri diyor böyledir. Başka yok. Bunun başka farklı bir hali yok. Yani gençlerimize bunları bir şekilde, yavrularımıza bunları bir şekilde, bakın yavrularım sizin imrendiğiniz hayat bu hayat diye göstermemiz gerekiyor. Bunu bir şekilde başarmamız gerekiyor. İslam'ın güzelliğini, huzurunu, İslam'ın verdiği huzuru bizzat, hani belki en önemlisi, en önemli nokta evimizde bunu yaşayabilsek, yani yavrularımız yaşadıkları yuvada o huzuru hissetseler, sonra gittikleri zaman, yani o yuvadan ayrılıp bir yerlere gidecekleri zaman oranın çirkinliklerini daha kolay fark ederler. Ama evimizde o İslam'ın güzelliklerini çocuk yuvasında yaşayamazsa, biz bizzat yaşayıp da onu yavrularımıza gösteremezsek, işte o zaman iş zorlaşıyor. Çünkü aynesi laftır kişinin, özür diliyorum, aynesi iştir kişinin, söze bakılmaz denir ya hani, illa da o işimizin, hayatımızın, yaşantımızın düzgün olması gerekiyor. O zaman bu münafıkların halini, kafirlerin halini daha iyi anlar yavrularımız, gençlerimiz. Devam ediyor Rabbimiz, daha da devam ediyor. Yekâdul bergu yahtafu ebsârahum.
Şimşek diyor az daha onların gözlerini alıverecek. Yani neredeyse şimşek onları kör edecek. Yekâdül bergu neredeyse kör edecek. Kullama edâ'a lehum meşev fihi. Onların her diyor ortalığı o şimşek bir aydınlatıp hani bir şimşeğin aydınlığı olur, ışığı olur ya, o ışık geldiğinde onlar birkaç adım yürürler ve izâ ezleme aleyhim gâmû. O karanlık bastırınca da ayaküstü kalıverirler. Yani bir adım atamazlar. Biraz önce söyledik ya, dünyadaki hileleri, hurdaları onları bu şekilde bir yürütecek gibi olur. Ama o da gözünü kamaştırır. Bazen çok hoşuna gider, bazen de zarar verir. Böyle perişan bir hal. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Allah dileseydi onların kulaklarını sağır ederdi. Onları işitmez ederdi. Başka ne yapardı? Gözlerini de kör ederdi. Yani maddi manada sürekli onları kör ve sağır edebilirdi Allahu Teala. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki Allah her şeye kadirdir. Allah'ın gücü her şeye yeter. Buna kim engel olabilirdi ki? Yani hangi münafık, hangi kafir veya hangi insan, hangi güç buna engel olabilirdi? Hiç kimse engel olamazdı. Rabbimiz bütün bunlara kadirdir. Fakat Rabbimizin her şeyi hikmetledir. O hakimler hakimidir. Hikmet sahibidir. Yüceler yücesidir. Onun takdirine kurban olalım. Onun takdiri hep güzelliklerle doludur. Bazen biz onun güzelliğini anlarız, bazen anlayamayız. Anladığımız zaman Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar olsun der. Şükrümüz kat kat artar. Anlayamadığımız zaman da Allah'a tevekkül ederiz. Ya Rabbi bizim hayır bildiğimizde şer, şer bildiğimizde hayır vardır. Sen böyle takdir ettiysen sana kurban olalım, emrine kurban olalım deriz. Yolumuza devam ederiz. Esselamu Aleyküm.